Herkese ya arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Karen'le ne challenge yapıyoruz?
Gelin.
Çizim. Telepati yoluyla çizim challenge yapıyoruz. Yani ben Karen'in arkasında çizim yapacağım. O da anladığını ve hissettiğini kağıda çizecek. Bakalım hangimiz güzel yapacak ve doğru yapacak.
Hadi deneyelim.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Karen, al eline bir tane kalem, hangisini istersen.
Ben
Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben senin arkana resim çizeceğim. Tamam mı? Böyle tek tek. Sen de ne çizdiğimi hissettikçe buraya kağıda çizeceksin.
Ay kıskandım.
Gıdıklandın mı? <laughs> Hadi şimdi başlayalım mı?
Ay başlayalım.
Bak şimdi dikkatli hisset, tamam mı? Ben ne çizersem onu çizmeye çalışacaksın, tamam mı anneciğim?
Ay ay.
Tamam mı? Hadi bakalım başlıyorum.
Başla.
Hissediyor musun? Hadi şimdi. Evet, evet öyle dur. Başlıyorum. Çizdin mi? Bir daha. Tamam. Aa, bakalım. Benzetmişsin kız. Bak kalp gibi olmuş. <laughs> Evet.
Evet yapacağım baba.
Bir tane daha yapıyoruz şimdi. Herkese üç hakkı olsun, tamam mı Karen?
Olur.
Hadi buraya çiz şimdi. Tamam mı? Ben de şöyle çizeyim arkadaşlar. Bekle, ben çizdikçe hissederek, tamam mı anneciğim?
Hissediyorum. Hissediyorum anne.
Hissediyor musun? Çizdin mi? Devam ediyorum. Benimki bile güzel olmadı Karen. Seninkinden ne çıkacak bilmiyorum. Bir daha. Bir daha. Dur. Bir dakika çizemedim kız. Heh. Ve bir daha.
Ay olmadı ya.
Aa, kazanı boyamışım. <laughs> Umarım bu çıkar Karen. Ha, nereye çizdin, hangisi?
Umarım.
Bu, bu kez olmadı arkadaşlar. Benimki de olmadı aslında. Çünkü ben papatya çizmeye çalıştım. Karen de haklı. Benimki de çok olmadı yani.
Evet.
Şimdi bir tane daha çizeyim mi?
Ben bunu da çizeyim.
Böyle arkasını çevir. Hı.
Arkadaşıma da bir şey yap.
Tamam, şimdi yeniden çiziyorum. Eğil. Eğil Karen. Ee, ne çizsem, ne çizsem, ne çizsem. Dur düşüneyim. Heh, buldum. Başlıyorum.
Başla.
Çizdin mi?
Bir şey oluyor.
Ben çizdikçe çiz. Bitti.
Ben düştüm bile.
<laughs> Anneciğim ben çöp adam çizmiştim.
Gidiyoruz.
Sen ne çizdin kızım? Bu ne kızım?
Şuraya bak.
Pek benzememiş aşkım ya.
İşte aynı şey.
Olsun. Tamam, bunlar böyle kalsın. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ay ben bunu boyadım ya.
Bir şey değil, silelim. Oo, ne kadar boyamışsın.
Ben de senin tişörtünü boyadım Karen. Şimdi arkadaşlar yer değiştiriyoruz. Anneciğim ellerim çok boyanmış, yıkayalım. Ee, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Sen benim arkama çizeceksin. Tamam mı? Ee, şey, ben de hissettiğimi çizmeye çalışacağım. Anlaştık mı? Hadi bakalım şimdi yer değişelim. Dur. Evet Karen, sıra sende. Al bakalım kağıtlarını. Hangi rengi istiyorsun? Siyah mı mor mu? Mor mu istiyorsun?
Evet.
Tamam şimdi. Ay çok heyecanlıyım, ne çizeceksin acaba? Tek tek ama bak yavaş yavaş çiz. Bir de o kağıdın üstüne çiz, tamam mı?
Tamam.
Tişörtüme getirme.
Bitirmem.
Hadi başla.
Başlıyorum. İşletiyor musun?
Hayır hissetmiyorum, ne çiziyorsun?
Evet.
Ama hissetmiyorum bir şey. Bastırarak çiz biraz.
İşletiyor musun? İşletiyor musun?
Evet hissediyorum.
Elinden de boya.
Evet bitti mi?
Bitti.
Bunu mu çizdin? <laughs> Evet, bu kalp mi Karen?
Evet.
Ben kalp çizdim. O da kopya çektim çünkü sen kalp dediğin için. Hadi bir daha.
Evet, ben yoya yaptım yoya.
Bana söyleme ne çizdiğini. Yorgan mı?
Hayır, ben yoya yaptım yanıyor ya.
Ha tamam. Hadi şimdi bir daha.
Hadi.
Yeni kağıdın üstüne koy, tamam mı? Beyaz kağıdın üstüne koy. Bana ama ne çizdiğini söyleme, tamam mı?
Tamam.
Hadi çiz bakalım.
İşiyorum.
Hissetmiyorum.
İşletiyorsun.
Karen ne yapıyorsun aşağı doğru? Bitmedi mi daha?
Bitti. Bitiyor.
Kızım belime indi. Karen bir şey söyleyeceğim. Bunu mu çizdin anne? O ne? <laughs> Ne çizdin? Bu ne?
İşte gel.
Bu, bu kalp ben çizemedim ama ya. Neden böyle yaptın? O zaman başka bir tane daha hadi.
O da kocaman yapmış.
Al bunu bir daha çiz. Al. O kağıdın üstüne koy. Yine bak nasıl altına geçiyor görüyor musun?
Ne?
Bu bile geçmiş. Boyadın mı tişörtümü?
Yok, boyamadı.
Emin misin?
Evet. İnan arkana.
Tamam. Ben hiç inanmadım. Şu anda bak buradan çıkmış. Neyse bir şey olmaz, yıkarız. Hadi gel. Al bunu bir daha bir şeyler çiz.
<laughs>
Ama düzgün bir şey çizmen lazım. Hadi sırtına bir daha.
Yapıyorum dur.
Hadi.
Anne, çok eğlencelisin.
Hı. Evet çok heyecanlı. Hadi.
Tamam anne.
Dikdörtgen mi çizdin kızım? <laughs> Evet arkadaşlar bu kez birazcık benzedi. <laughs> Değil mi?
Elimde.
Oo, ellerin çok kötü olmuş. Bir göstersin arkadaşlara. <laughs> Her yerim boya olmuş. Bir tane daha çizelim mi son kez?
Olur.
Hadi. Öbür kağıtların nerede? Ha, buradaymış. Al bunun üzerine koy. Hadi gel.
Ama ben bunu da yamuk yaparsam.
Başka bir şey çizmeye çalış. Böyle çiçek çizmeye çalış. Tamam mı? Değişik bir şey çizmeye çalış bu sefer de.
Tamam.
Al bakalım kalemini.
Tamam.
Hadi bakalım. Daha güzel. Hadi çiçek gibi bir şeyler çiz böyle. Değişik şeyler çiz. Araba olur, çiçek olur, ev olur. Hadi.
Önce evin çatısını yapıyorum.
E bana niye söylüyorsun yaptığını? Benim tahmin etmem lazım. Hissetmiyorum çizdiğini. Bak yine düz çizgi çiziyor. Ay benim mi?
Birazcık.
Boyadın değil mi kazağımı?
Evet.
Tişörtümü boyadın değil mi? Mahvoldu.
Eteğini boyadım.
Eteğim mi? Kızım bu yine dikdörtgen oldu.
Tamam anne. De.
Böyle bir şey yaptın en son.
Evet anneciğim.
Bu ne Karen? Hiç benzememiş yine ya.
<laughs>
<laughs>
Anne boyayı değmiyor.
Evet ama bak yere değme, tamam mı?
Ama bir tane değmiş.
Tamam onu sileriz, bir şey olmaz. Karen gel arkadaşlara gösterelim mi bunları? Gel yanıma.
Ama ben bunu göstereceğim.
Gel. Onları ben çizdim. Bak siyah kalemler benim. Gel yanıma. Gel buraya.
Bunlar da benim.
Evet buraya gel. Arkadaşlar. <laughs> Karen'in çizimleri aslında güzel ama bu e, telepati yoluyla resim çizme işini şimdilik çok yapamadık. Bunlar senin al. <laughs>
Ben bakıyorum.
E, bence ilerleyen dönemde daha güzel yaparız Karen. Ne diyorsun?
Olur.
Olsun, yine de güzel iş çıkardık. Çak. <clears throat> Arkadaşlar o zaman bir sonraki böyle e, biz yarışmalı şeyleri seviyoruz değil mi?
Görüşürüz.
Çok seviyoruz videoları.
Evet.
Aynen. Biz böyle yarışmalı, eğlenceli videoları çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ve hoşçakalın.
Bize abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Beğeni unutmayın. Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.